Kale, çadır, branda ve gölge sistemlerinden herkese merhabalar. Evet, üretmiş olduğumuz üçe üç klasik kare ipli şemsiyemiz. Şöyle göstereyim. Oldukça şık ve kullanışlıdır. Şurada bir adet dörde dört şemsiyemiz hazır paketlenmiş. Ve diğer ürünlerimiz ve üçe üç kare şemsiyemiz mevcut. İskeletlerimiz. Hani üretimimiz devam etmektedir. Sizler de yaptırmayı planladığınız herhangi bir şemsiye için, yani kısacası gölgelendirme namına yaptırmayı planladığınız her şey için tek yapmanız gereken şey w w w nokta kale branda nokta com adresini ziyaret etmek veyahut sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki otuz üç elli iki nolu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, kale, çadır, branda ve yağmur şemsiye iyi günler diler.